Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ağaköy'de Mehmet abimizdeyiz. Mehmet abi önce kendini tanıt abi arkadaşlarımıza.
Merhabalar. Ben Mehmet Kocaefe, Ağaköy'den. Ee, hayvan sevgisi var içimizde. Güvercin bakıyoruz. Arkadaşlar gelmişler. Bir şöyle bir şey yapacağız, bakacağız.
Abimizin e, güvercinleri, ördekleri var. Onları bir ziyaret edeceğiz.
Aynen, aynen.
Köpeği var, güzel bir av köpeği saklandı.
Gel Arap oğlum.
Gel, gel.
Gel oğlum. Arap gel oğlum. Arap gel oğlum.
Ava gidiyor musun?
Avcılık merakı da var.
Maşallah. Şimdi dönelim. Şöyle başlayalım abimle. Gel, gel, gel.
Gel, gel, gel.
Gel, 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 gel.
Ben çıkartayım mı?
Tamam. Geliyorlar, geliyorlar.
Evet, iyi.
Bunlar kendi üretimi, doğru mu abi?
Evet, evet. Hadi.
Ha, maşallah.
Burada yeşilleniyorlar onlar işte.
Böyle dışarı salıyorum.
Aynen. Şurada da var da bunları ben içeriye sokayım. Burada bize engel olmasın.
İçeri kaçtılar lan.
Sahibi içeri gidince. Sen gir.
Olsun.
Sür abi bu tarafa.
Gel gel, burada çekmiş olmaz.
Onlar çıkarlar. Biz, biz içeriye girdiğimiz zaman onlar çıkarlar dışarı.
Biz tabii bunlara değil de güvercinlere gelmiştik. Ee, güvercinlerin çekimini yapalım. Abimizi Ömer. Ayıktı mı? Sakın. Hem kuşları anlat hem ne olduklarını söyle sana zahmet. Hem de uçurduğun varsa uçur izleyelim.
Güvercin bakmak dedemden bana geçmiş bir şeydir. E, aşağı yukarı dededen e, aşağı yukarı bir yirmi yıldan beri güvercin bakıyorum.
Babadan değil dededen geçmiş. Ay maşallah. Ay maşallah.
E, Mardin güverciniyle başladım. Beyaz Mardin güverciniyle başladım. Çok güzel namazlarda sansar denilen bir hayvan var. Girdi, hepsini talan etti. Askerden sonra dönek kuşuna merak sardık. İlk önce macir kuşuyla başladık. Sonradan Mavi Muradiye'ye merak, merak sardığımız için Mavi Muradiye'ye döndük. Kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz.
Bir görelim abi kuşları.
Biz, biz de izleyelim abi. Önce kümesin içini göster Ömer.
Gel. İsterseniz şöyle bir uçurabiliriz.
Kuşlar biraz sabırsız. Uçuracaksan sana müsaade edelim. Ömer kaçacaklar.
Şöyle dışarı çıkacağız onlar.
Top sende abi. Kendin e,
Nasıl rahat hissediyorsan abi.
Uçurmamı istiyorsanız uçurabilirim.
uçur abi. Sana zahmet. Bir de dönek izleyelim.
Sen böyle gel abi. Hedef orası ya. Hayvanlar afallamış.
Geç.
Çekerken mi?
Hı hı. Bura, bu açı bu açı.
Ha, şu tarafa geç.
Buradan komple alanı alıyor. Burası bina ya.
Ömer buradan da her yeri görüyorsun. Tripodu çevirdiğinde. Bunun arkasını nasıl çekeceğim burada?
Ömer çobansız salmıyorum.
Tamam abi.
Salarken söyle.
Gel gel.
Çoban atayım mı Eren?
Çek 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 çek.
Abi, abi kuşlar senin.
Çek çek çek. Ne kadar mutlular bak. Oh. Tabii biz kuşları çevirirken.
Çobansız salmıyorum. Bir de şöyle şunu tutar mısın arkadaşım? Bu çobandır. Uçurucu kuşumuzdur. Bu da orik diye geçiyor.
Orik Bango diye mi geçiyor? Tamam. Sırp gibi.
Sırf orik gibi bir şey.
Bunlar.
Ha.
İzleyelim abi.
Ama bulutta falan kaybolur abi bunlar.
Ha.
Salla. Ay maşallah. Biz kalabalığız ama
Oruklar çok güzel.
Ha.
dönecekler mi? Şurada mı duralım? Sen sen bize söyle, biz orada duralım.
Ha, burada bu. Eren bunları dışarı çıkartalım, üzerimizi kirletmesin arkadaş.
Çek çek çek.
<laughs>
Burada da kirletirler.
Lan! Eren belanı.
Kirletirler.
Olabilir, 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 olabilir.
Ne olabilir? <laughs> Bu nasıl olabilme?
Ha.
Tamam.
Ha, onlar dışarıda durursa daha iyi olur. O kapıyı, orta kapıyı çekmen yeterli kardeş.
Heh. Şimdi
Şuraya bir takım eşhanem var burada. Bir takım da eşe kapattım. Kendi kanımdan. Mavilerden.
Kendi üretimleri.
Evet, kendi üretimimdir. Kendi plakalarım vardır üzerinde. Bunları biraz kaçırdıydım. Şeyde yavruyken.
O nasıl ıslık Eren abi?
Köye ayağa kaldırıyor.
başkasına dönmeye başladılar ha. Abi.
Abi başkasına dönüyorlar.
Ya dönmem mi?
Bilmezler ya.
<clears throat> İnmez inmez.
Orada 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 biri pırıltı veriyor.
Gel.
Ara ara benim oraya.
Sen kuşları takip et de izleyelim abi.
Benim kuşlardandır.
Heh, şimdi yükseldiler.
Ha, ben de, ben de iki üç tane salık ya.
Burada, burada. Top sende abi, biz seni izliyoruz. Bakalım güzel güzel bir dönüş izleyelim.
Süsçü yapacağım Mehmet abi de. Süsçü yapacağım.
Elle mi vereceğim pırıltı?
Genelde salma yapıyorum da.
Elle yapayım.
Şimdi hayvanlar biraz aç. Elle gösterirsek daha hoş olur.
Geliyor. Bak teknedeler.
Gel.
İzle.
Gel. Gel. Bak bir tanesi döndü ama bıraktı. Gel.
Geliyor geliyor.
Gel.
Sen kapıyı açarsan hepsi gelecek gibime geliyor. Hani daha güzel dönecekler.
Gel.
Heh. Heh. Bak bak.
Evet abi açıyı tuttur hani.
Bak bak.
Ya işte döndükten sonra şey yaptı.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Sen daha iyi bilirsin ama kuşları sen kapı açmaya alıştırmışsın abi.
Aynen abi.
Aynen öyle.
Kapı açmaya alışmışlar.
Aha.
El pırıltısını.
Kapı açmaya alıştı.
Değiştiremezsin kuşu bir daha.
Aynen aynen.
Kuşu bir daha değiştiremezsin.
Yerde göster.
Gel. Gel.
Biz buradayken gelirler mi?
Gel. Gel.
Bilmiyorum.
Gel.
Geliyorlar.
Gel. Gel.
Sen yeri göster.
Gel.
Bence biz dışarıdan çekim alsak daha sağlıklı olacak.
Bak çoban hala uçuyor.
İstiyorsan geç öyle. Biz biz kenara geçelim.
Aha, ondan gelmiyor kuşlar şu anda.
Dışarıdan çekelim. Onlar bizden ürküyor.
Bak çatıdan gelirken daha hareket ediyor.
Yine herkes çok güzelmiş abi.
Gel.
Çek yukarıdan.
Buraya gelsen.
Aynen.
Gel. Gel.
Gel. Oraya takıldılar ama onlar.
Tamam.
Kırmızı orik dedikleri o muydu?
Hangisi?
Bir hediye hediye, hediye gelen.
Oo. Oradan gelirken bile dönüyor.
Oradan gelirken dönme yapıyorlar ya.
Göstersene göstersene bak.
Gel.
O maviyi bir daha izleyelim. Bak şimdi.
Gel.
Hayret.
Şunları da salayım da.
Bu kırmızılar diğer arkadaşın soyundan mı?
Bunlar da karışsın. <clears throat> Ha, aynı onu söylüyor.
Aynen.
Gel.
Hüseyin Çakır'ın.
O olmasın.
Kesersen orayı bir tarafı.
Eşit çoğalsın. Gel.
Yok sorun.
Alıştırdık onları oraya.
O problem değil abi. Olacak illaki.
Ben durdurayım. İnince başlatayım istersen.
Ya uç.
Onu çeksen daha güzel olur bak. En güzel iniyor.
Bak. Bak bak bak.
Boş kaldığımız zamanlarda işte bunlarla vakit geçiriyoruz.
Güzel güzel zevk, güzel keyif. Biraz da bak bak. Kafalar hep aşağıda döneceğim diye.
Yani
Senin çobanlar biraz sert.
çok da fazla ilgilenemiyoruz.
Çok uçuyorlar abi.
Bak çobanların hepsi şu an uçmak istiyorlar da ben şey yapmayayım.
Çok uçuyorlar. Hüseyin de uçuyor. Bu kimin Hüseyin'in mi?
Hüseyin de uçuyor.
Bak Hüseyin de
Sen de sanmış.
Hüseyin Hüseyin.
uçuruyor.
Gel.
Hayda.
Hüseyin'in bak şey var. Hüseyin de sanki tek tek uçuruyor Hüseyin de.
Gel. Gel. Kuşlar kostüm olarak çok on numara geliyor. Hiç bozuk vermiyor. Arada bir tel atıyor. Ya anasının kanında var ya babasının kanında var yani.
O olur abi o kadar. Kafalar havada bak. Kuşlar uçuyor ya.
Ee, bu sene aldığım yavruların hepsine plaka vurdum.
Eyvah eyvah seninkine bak seninkine. Ah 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 bak bak.
Kendi plakamı.
Ah be. Süperdi.
Abi o, o ringi çok, çok beğendim. O çok yani çok güzelmiş. O ring.
Hangisi?
Kırmızı mı?
Evet. Ben böyle
E ben sana o zaman daha en başında söyledim. Vereyim bir takım, biri
Bak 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 bak.
abi Allah aşkına yüz tane daha her yer kuş bende ne yapayım?
çikolata dedim. Biri çikolata dedim, biri kırmızı dedim.
Ara ara böyle hoşuma gidiyor işte ne yapayım?
Ya.
<laughs> Ama her yer kuş ne yapayım?
Bunları kalabalık uçuracaksın gibime geliyor.
Ya işte pek vaktimiz de olmuyor.
Oradan bir garantide hoppa.
Yer de müsait değil.
Bak bak.
Bir kuşlar tek, teke alışkın abi.
Neler yapıyorlar lan.
Buraya şey kalabalık olmuyor. Genelde akşamüstü teke tek çıkartır uçar.
Aynen.
Yani bir pek insan gelmez yani.
Of. Kısa mesafede de iyi sarıyorlar ha.
Kısa mesafe yapıyorlar.
O kuşlar
Evet.
Bunlar ürküyor bizden.
ürküyor ya. Gelmiyor yani insan gelmediği için.
Gel.
Ben uçacağım, uç, uçuracağım ya, gerek var da. Uçursam mı ya?
Eşe dosta birkaç verdiydik. Üç takım kaldıydı, yine çoğaldılar.
Maşallah var baya.
Bir tur daha kaldıracağız mı abi?
Kaldıralım istersen şu vaktiniz varsa.
Soka, kümese sokabiliyorsan
Bir, bir tur kapatıp
Nasıl?
Üf, sen nereye?
sokabiliyorsan kümese.
kümese soka...
Aa, hadi kümes, kümes. Haydi. Haydi kümese, kümese. Haydi.
Bence biraz yem koy, tamam.
Kümes, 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 kümes. Haydi kümes, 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 kümes.
Ben bunlardan bile besledim ya. Vardı bende bir takım. Erkeği çok pislik çıktı abi. Yavruları gebertiyordu. <laughs> Öldürüyordu kafeste.
Haydi kümes, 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 kümes.
Vallahi girdiler. Ben girmeyecekler sandım ama.
Girer be.
Ama çubuk kullanmıyor abi.
Kümes. Haydi yavrum.
Bu abi o kadar ilgilenmediği belli. Diğerleri kadar uğraşmıyor.
Ürket, yok ürket, ürketmiyor. Ürkütmez hayvanları ya.
Kırmızı mı uçurayım, mavi mi?
Mavi at abi sen mavi.
Hiç fa...
Ya maviyi tek attığım zaman pırıltı görmüyor. Ben çobansız atayım madem.
Tamam sen biliyorsun abi.
O, o sırtlar var ya nasıl uçuyor biliyor musun abi? Ona göre şey. Bir kere
Sen kimin döneceğini bizden iyi biliyorsun.
Çobansız atalım.
Tamam.
Kırmızı bir mavi atayım. O zaman daha iyi olur. Hadi.
Bu kez dönecekler.
pek yükseltme hemen.
Daha uçtular mı işte? Hadi.
Bak senin kuşlar uçuyor.
Ezana on sekiz yirmi dakika falan var. Aha. Tamam hadi.
Ömer ne yapıyorsun sen?
Vallahi ne yaptığımı bilmiyorum.
Tamam.
Boynum uyuşacak. Akşama yatamayacağım.
Oradakiler mi? Çeksek. Oradaki.
Daha önceden de sen aradın değil mi Ferhat?
O büyük hayvan var. Öyle çekse. Çekilir mi?
Pırıltı zamanı geldi mi Ferhat abi?
Yok aynı aynı böyle ben de ben de uçacağım.
Ferhat abi. Sağa sola bakıyorlar ama.
Belli olmaz mı?
Ya atmaca çok geziyor bizim burada. Geçen gün Hüseyin'in orada çekim yaparken gördüm.
Sağa
Aynen öyle.
Bir iki kere, ha, bir iki kere şey yaptı.
sola çok şey yapıyorlar.
Hayvanlar tedirgin uçuyor her seferinde.
Ama pırıltı bekliyorlar ha.
Aynen abi. Randıman aldılar.
Biraz daha açılsın ya. Bir kanadını yakalayayım diyorum ama.
Sen daha iyi biliyorsun abi. Biz
Demin biraz fazla dik denk geldi.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Gel, gel.
Ömer iyi alman lazım. Bak bak bak.
Haydi yavrum.
Maşallah. Bayağı hareket yaptılar ya.
Daha ikisi de yavru kuşların.
Daha gençler.
Tam daha, daha eş almadılar.
Abi oraya bir torpil patlatsan ya. Ben öyle yapardım çocukken.
Yok.
Sen tut şimdi oradan gelirken de hareket yapacaklar.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bina bizim kendi binamız olmadığı için pek de rahatsız edemiyoruz. Yoksa ben oralara bak çeşitli şeyler koyarım.
Bak bak bak. Gördün mü hareketi?
Hmm.
Bak bak kısa mesafede yapıyorlar. Bak bak. Geliyor. Bak.
Bak yukarıdaki mavi döner. Gel. Gel.
Bunlar daha yeni yeni yırtılma yavrular.
Geliyor. Döner dedin ya, dönmedi.
<laughs>
Demese kesin dönerdi var ya, hep öyle oluyor abi.
Aynen öyle.
Biz de videoda bir şey göstermeye çalışırken hiç olmuyor yani.
Ya şimdi e, e, yatırdığım kuşlarım var.
Uçar mı bir takım daha?
Yavruya yatırdığım kuşlarım var. Onlar aslında daha randımanlı dönüyor da aşağı yukarı üç dört aydan beri uçurmuyorum kuşları. Belki daha fazla.
Şu an bir randıman alabileceğimiz son bir takım var mı abi? Son bir takım izleyelim.
Vallahi
Aynı kuşları da atabilirsin, fark etmez ya.
Aynen.
az evvelki uçurduğum kuşlar tam yırttığım kuşlar onlar yani.
İz, izleyelim.
Fazla ilgilenemiyoruz.
Onları bir tur daha çekelim abi o zaman.
Normalde ben servis işi yapıyorum. Ee, akşamlara kadar tabii koşturmaca.
Koştur koştur.
Hatta arabamız da burada. Fırsatımız olmuyor. Yattı mı kuş da bir daha zaten randıman alamıyoruz.
Kolay kolay randıman almıyor. Hadi bir, ke- bir kere daha deneyelim.
Hadi.
Bir tur daha izleyelim abi.
Biz çok keyif alıyoruz.
Hadi kümese.
Hani izlemediğimiz için bu tarz şey.
Ha. Haydi kümese bakalım. Hadi.
Şimdi baya, bayağı bir dönüş izledik.
Hadi. Ya daha tam randıman eş kapsa daha başka dönüş yapıyorlar. Şu an eş kapmadı. Yavruyu kusmadığı için bu hayvanlar pek fazla randıman alamaz.
Doğru.
Gel. Hadi kümese gel. Gel. İnanır mısınız bilmiyorum ama mavilerin çoğunu kendi elimle büyüttüm.
Emek, emek vermeden yemek olmuyor abi.
El, el, el beslemesi çoğu yani. Anne babaların bakmadıkları.
Mecbur kaldım mı kendine besliyorsun.
Aynen öyle.
Bir gösterelim abi uçuracağın kuşları. Ben, ben yakınlaştırdım.
Valla kırmızı açacağım tekrardan.
Sen elinde göster yeterli.
En, en uçkun kuşlarımdan bir tanesi odur.
At, at abi, izleyelim onu da.
Hadi.
Bismillah.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Maşallah öyle bir atıyorsun ki kuş noktaya çıkıyor zaten.
Ee, kırmızı biraz daha yorulursa daha randımanlı dönüş verecek diye bekliyorum.
Ha, yordun, yorunca daha iyi uçuyor.
Aynen.
E o zaman biraz yükseltelim.
Daha çok salıyor kuşları. Hadi.
Eren abi bir ıslık koydum zaten.
Ya şimdi yan tarafta bizim komşunun çocuğu var.
Ha, fazla fazla gürültüye gerek yok.
O da amca bizim. Çok da fazla gürültü yapma der yani. Ama şu binanın yanında şunu yırtmak için neler çektim ben.
Zor. Çünkü bina çok yüksek.
Ee, alanımız daha geniş olması lazım aslında.
Diğer arkadaş da uçuruyor.
<clears throat> O kolay böyle karışmazlar birbirlerine. Yan yana uçarlar ama birbirlerine inmezler yani. Al bak ayrıldılar mesela.
O da kana bağlı değil mi?
Aynen aynen. Daha açılırken ıslığı çaktın mı bir tarafa dönüyor.
Tabak oldu mu?
Güzel bir dönüş izledik ya.
Ta- tabak oldu mu?
Güzel bir dönüş izledik ya.
Şimdi daha, daha güzelini izleyeceğiz inşallah.
Hem kırmızı hem mavi güzel dönüş verdi.
Şimdi yoruyor bilerek. Şimdi yorulsun, yorulduktan sonra
Şeykilerle karıştı.
daha güzelini yakalayacağız inşallah.
Kuşlar burada.
Bak Hüseyin bak şeylere verdi. Bak dönmedi benimkiler mesela. Gel. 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 Gel.
İstiyor ama kapatmıyor kendini ya.
Gelecek gelecek. Şimdi geliyor bak.
Gel. Gel.
Kuşların, kuşların yönü bu taraf.
Ama istiyor ama kapatamıyor kendini.
Kuşlar, iyi kuşlarda kanat var.
Tabii abi bunlarda kanat var.
Bunları yere bırakalım. Normalinde onu yapmaması lazım. Direkt yere konması lazım ama bina yanımızda yüksek olduğunda.
Abi sen e, il, yani ilgilenemediğin için bence kuşlar daha nereden o yönünü dahi bilmiyorsun fazla.
Yer
Ya bu
Kuşlar buradan ya...
senin
veriyorsun ama bu tarafa dönene kadar hayvan.
kuş, kuşların kalite güzel.
Efendim abi.
Sadece bina bina çok bozuyor.
Ama antrenman da yüksek. Bina bina biraz yüksek yani.
Yani hayvanı da yoruyor. Çünkü senin buradan saldığın kuşun oraya gitmemesi lazım.
Aynen.
Güzel maşallah abi. Emeğine sağlık.
Ben iyi ben ama sen
Abim çok teşekkür ettik.
Ben
aradın dedim.
Ee,
teşekkür ederim.
Bizi misafir ettiğin için abi Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz.
çok teşekkür ettik. Burası e, Ağaköy. Doğru mu?
Evet evet abi.
Ağaköy'den değerli abimizin muradiyelerini izledik.
Ama cip, yani cebimde aramıştım ben.
Mavileri, kırmızıları.
Tamam abi. Ben sana şey e,
Emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.